Aracımız Audi A altı. Ambiyans aydınlatması yaptık. Işık şiddeti ayarlanabiliyor. Ben sürekli tüm renkleri görünesiniz diye geçişli modundan aldım.
Egzoz hoşuma gitti ama değil mi? İstediğin marka içinde fotoğraf biliyorsun. Mesela şeye geçtiğinde bulamıyorsun. Problem var.
Şöyle. <clears throat>
Bildiğin Ferrari. Bildiğin R S, R S yedi yani altı değil.
İstediğimiz rengi buradan yapabiliyoruz.
Oğuzhan mutlu oldu ya tamam.
Işık şiddetini kısıyoruz.
İnşallah. Amin. Seviyorum ben bu arabayı ya. Nazara gelmesin diye de çok uğraşıyorum. Yolda inan düt düt kornaya basanlar, selam verenler, neler neler var ya. Bir de plakadan dolayı bir çektik çevirdi plakası. Karadeniz'e gittim, Sinop, böyle Samsun, Samsun orada Giresun. Bu sevgi yaptım, biz çeviriyor.